Kübra'yı Türkan Şoray'a çevirdik.
Sonra makyaj matmazelo dönüyor çünkü.
Diyor ki demek diyor kuaför kuaför geziyorsun sen falan yapıyor. <laughs>
Hepinize yeniden merhabalar.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoşgeldiniz.
Cat kızları, cat erkekleri hazır mısınız? Farklı bir içerikle bugün buradayız.
Bugün çok garip bir video çektik. <laughs> Ya aslında aklımızda olan bir şeydi.
Evet.
Kübra'yı Türkan Şoray'a çevirdik.
Olur mu sizce? Olur mu benden? <laughs>
Olur çünkü zaten benziyor ama bakalım makyaj olmuş mu? Makyajın sonunda Kübra Türkan Şoray'a benzemiş mi?
Hadi bakalım başımıza neler gelmiş. Hep beraber izleyelim.
O zaman kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hemen videomuza geçelim. Evet, önce cilt makyajından başlıyormuş. Hanımefendi bize öyle söyledi. Sorduk yani.
Bunu niye sürdük şimdi? Gözaltı morluklarını kapatsın diye. Evet.
Kırmızı ruj çok amaçlı olarak kullanabilirsiniz arkadaşlar. <laughs>
Kırmızı değildi ki, pembeydi o.
Ya işte hani pembe, kırmızı.
Korektör yapmış, evet. Olabilir.
Olabilir.
Bu arada şey dedi, seni birazcık dedi bronzlaştıracağız dedi. Yani e, bizim gösterdiğimiz örnek resimlerde.
Birazdan çıkacak onlar da.
Hı.
Yani fot- fotoğrafta öyle olduğu için öyle yapıyor. Hani koyu demeyin şimdi. <laughs>
Evet. Bilerek söyledi yani bronz yapacağım diye. Evet, bu acıtıyor.
O çok, evet o çok sertti ya. <laughs> Ben de aynı yerde makyaj yaptım. Aslında önce bana yaptırmıştık.
Evet, bundan sonra gelecek arkadaşlar.
Feriha gelecek bu arada, hemen söyleyeyim bak.
Ya niye hemen hiç bunu içinde bir şey tutamıyor.
Feriha'nın nişan makyajı. <laughs>
<laughs> Ya Feriha'nın nişan makyajı güzel oldu diyeyim. Ya vereyim mi spoiler bilmiyorum ki.
Bence verme verme. <laughs>
Neyse tamam. Neyse biz bir öncekinde çok beğendiğimiz için <laughs> diyeyim. Ee, burada, burada da bunu yaptırmak istedik ve hakikaten çok böyle kısıtlı bir zamanımız vardı. Kısıtımız vardı.
Hiç video çekmemektense ikinci videoyu da aynı yerde çekemedik. Normalde bizim prensibimizde böyle bir şey yok. Aynı yerde iki video çekmek, yani bir bana bir Kübra'ya gibi bir prensip yok bizde.
Evet.
Ama bu videoda öyle oldu. Bu arada malzemeleri de çektik tabii. Ya hemen hemen
Orijinaldi ürünleri ve çok ürün vardı yani.
çok ürün vardı. Çok fazla ürünü vardı. Ama fırçalar kirliydi ne yazık ki.
Ve süngerler her zamanki gibiydi.
<laughs>
Çok bir şey de diyemiyorum. <laughs> Çok fazla konuşamıyorum.
Evet, şimdi gözlere geçtik. Teni bitirip.
Ya aslında bak bu e, bayanın yaptığı gerçekten ya yüzü hiç yormadan böyle yapıyordu. Hani çok fazla bir şeylere boğmadan, o makyajı düğün makyajına çevirmeden yapıyordu. Bak bu, burası bir ekstra yani.
Bir de çok narindi. Bu arada biz hani sürekli sordu fırça kötü battı mı falan diye.
Hı hı.
Hani bir tanesi öyle olunca ben de öyle olunca Kübra'ya da bana da sonrasında hep sordu ve çok narindi yani. O fırça darbelerini neredeyse hissetmiyorsun.
Ve bak geçişleri de bak far geçişleri falan da güzel yani.
Değil mi?
Gidip de ve e, resme bağlı gidiyor, ezbere yapmıyor yani, ezbere gidip de kaşın altına şey sürmüyor.
Evet. Bir de bize sorarak hani Kübra'ya sorarak nasıl oldu mu bak göstererek ama tabii yatırarak yapıyor yine oradan bir eksi. <laughs>
Evet ama burası da mahalle kuaförü yani.
Evet.
Sonuç olarak.
Ma- makyözler için bu kolay oluyor o yüzden galiba.
Bak şu an aslında bak kanka baksana kaş ve göz aslında benziyor şu an, biliyor musun?
Evet ya. Evet şu anda benziyor. Biz iki görsel gösterdik bu arada. Saçlar için saçları da yaptırdık bu arada.
Evet, saç isteyenler geldi saç.
Saçlar <laughs> saç için farklı bir görsel, makyaj için farklı bir görsel. Biz bu makyajdaki ruju değil, biraz daha kırmızımsı bir ruj istedik bu arada. Onu da söyleyelim.
Ve ruju asla <laughs> başaramadık. El birliğiyle yapamadık yani.
Evet ya, o bir türlü olmadı yani. Evet. Bir de ışık da kötüydü. Çok piksel piksel çıkmış biraz ama artık yapacak bir şey yok gençler.
Artık bizi mazur görürsünüz arkadaşlar.
Evet.
Ne şartlarda çekiyoruz bir bilseniz.
Yani sonuçta bu makyaj videoları çekilirken normalde bir ışıkla çekmek lazım. Şu an bizim nasıl parladığımız gibi. <laughs> Ama tabii ki sahada çalışırken biz böyle bir şansımız olmuyor.
Evet.
Orada ışık neyse o. O da görüntüyü etkiliyor maalesef. Şu an mesela benziyor, evet. Zaten benziyor Kübra yani kirpikleri, göz yapısı, yüz şekli.
Yani Türkan Şoray'ın estetik, estetiksiz hali <laughs> diyebilirsin.
<laughs> Öyle söylüyor, evet.
<laughs>
Ben bilmiyorum vallahi estetik hali var mı ki acaba görselleri hiç bilmiyorum.
Var.
Ya.
Çok eski bir güzellik yarışmasından fotoğrafı var.
Hmm.
Hı hı.
E, güzel kadın şimdi.
Ya ama hani yüzü falan da ilerleyen yaşlarında oturmuş. Bir de burun estetiği var.
Hı hı.
Onun dışında çok hafif de bence dudak dolgusu falan var.
Olabilir.
Çünkü dudakları da çok güzel. Bir ikon biliyorsun. Yok o acıtıyor kalem ya.
Kübra'nın böyle kalemlerde.
Niye hepsini koydun ya? <laughs> Hep acıtıyor dediklerimi.
Şöyle şimdi e, acıtıyor deyince hani onu düzeltiyor, hani öyle şey yapmıyor. Şimdi elinde onu mesela yumuşatıyor, tekrar soruyor. Hani haklısınız diyor. Müşteriye yaklaşımı çok iyiydi. Aslında bunu göstermek için biraz da buralarda.
Ama tüm çalışanların iyiydi.
Evet, hepsi hepsi evet.
Oradaki hepsi gerçekten çok kibardı. Çok böyle e, işinde de iyiydi yani, görüyorsun onu. Sonuçta bu bizim istediğimiz makyaj gerçekten ekstra bir makyaj. Yani bunu aslında e, yap yapmaya da bilirdi yani.
Yapmayabilirdi, hiç bu topa girmeyebilirdi yani.
Evet. Bu arada kalem simliydi ve simler gerçekten acıtıyordu yani. O kalemin sorunu oydu. Ama baksana tam o dönemin rengi yani böyle.
Evet. Ya simli miydi?
E keşke oraları birleştirmeseydi.
Ben onu anlamadım ha. Simli olduğunu anlamamıştım kalemin.
Ha kanka simli.
Evet. Ya şimdi böyle olunca mesela şimdi burada aslında biraz bozuldu makyaj.
Evet, keşke oraları birleştirmeseydi.
Aç, öyle kalsa daha güzel. Sen de bak öyle yapabilirsin.
Açık kalsaydı. Hı hı.
Yakışır, yakışıyormuş demek ki. Bazen böyle risk oluyor, denemek istemiyoruz ya bazı şey.
Ya sonuçta tabii ki birebir Türkan Şoray hatları olmadığı için benim yüzümde tabii ki birebir olmayacaktı. Ama daha böyle şey bekliyordum yani. Diğerinde çünkü iyi olunca ben bunda da böyle çok heyecanlandım.
Evet, olacak diye de bir düşündüm. Yani bir, bir de Kübra'nın da özellikle çok istediği bir makyajdı. Ya bu kirpik <laughs> bu kirpik çok kötüydü. Bir türlü de yapışmadı zaten.
Yani gelinlere kirpik takmıyorlar mı acaba bilmiyorum. Yani bu bir kişiyi öpse çıkar çünkü. <laughs> Yani biriyle sarılsa şöyle.
Öpseme
Hani hayırlı olsun. Ay dur kirpiğim kaldı, ver kirpiğimi geri falan.
<laughs> Olabilir. Kirpik yapışmıyor. Asla yapışmıyor. Öyle kalıyor.
Ya kirpiğin içinden bir yapıştırıcı çıkıyordu. O da iyi bir yapıştırıcı değildi. Ee, ve yapışmıyordu. Hani ekstra neden kirpik yapıştırıcısı yoktu bilmiyorum.
Ya şimdi burada da mesela daha bir kalınlaştırdı. O da olmadı. Ama gerçekten çok özenerek yaptı yani, ona şey diye ve ilgiliydi yani.
Evet.
Şimdi bazen bize diyorsunuz ki ay o kişiyi çok sevdiniz de eleştirmediniz. Aslında onunla alakası yok. Ama bu da bir bütün yani bu arada. Hani demek ki bizi etkilemiş, anladın mı?
Bence de. Kesinlikle.
Hani bizim sonuçta babamızın oldu ilk kez gittiğimiz yerler buralar.
Ve kadın bize to- toplam ne kadar da iki makyaj kaç saat sürmüştür yani.
dört saat beş saat sürdü galiba bizim oradaki işimiz, saçımız falan.
Biz oradaydık. Hep güler yüzlü işte ne içersiniz, ne istersiniz.
Evet. <laughs> Gözleri var. Rimel sürerken o kırpmamak için kendini kasıyor ya. Çünkü çok kirpik refleksi çok aşırı Kübra'nın.
Evet.
<laughs>
Kaçıyor.
Acıdı mı diyor, soruyor. Hani tekrar soruyor böyle.
Evet ya, kıyamam. <laughs> Evet. Habire soruyor kız kadıncağız.
Şimdi bu aslında sert ama yumuşak yapıyor bu arada. Hani sert niye kullandı derseniz yumuşak yapıyor orada. Değil mi? Ya çünkü bana da olmuştu da bende de yumuşak yaptı.
Evet evet. Ee, ya o fırçaların biraz eğimli tutup da kılları batarsa eğer acıtıyor. Bu arada gözaltımı da iyi kapatmış. Bak o korektör işe yaramış yani. Hile.
Bak kirpiğin ucu da <laughs> yapışmıyor asla.
Ama şunu anlamadım. Neye göre kırmızı, neye göre pembe sürdü? Acaba benim alt tonum pembe olarak mı düşündü? Sana kırmızı sürmüştü ya.
Vallahi bilmiyorum ki o an eline o gelmiştir bence. Çünkü yani öyle de olabilir.
Hmm.
Yani ne düşündüğünü bilmiyorum. Ama sorsak mesela bu da kırmızı demişti sanki.
Ya buna kırmızı demişti, evet.
Değil mi? Bir şeyi hani kırmızı olmayan bir şey kırmızı demişti. Çünkü orada biraz şaşırmıştım ben. Şimdi işte bu bir ruj sürüyoruz. <laughs> Kübra çok- Kübra bazen böyle kaptırıyor. Ben diyorum ki gitsene kanka biraz git.
Ya ben zaten yorulmuşum, çekmişim bunu iki saat, bana diyor ki gülsene. Ulan gülecek halim var. Ben bitmişim, ben uyuyacağım artık ya o şey değil.
<laughs> Harbi, harbiden bak gözünü de kapatıyor. Ben asla o kadar uzun süre göz kapatamam arkadaşlar.
Evet Tuba iki dakikada bir kafayı kaldırıyor. İki dakikada bir kafayı. Kızım yatsana diyorum. <laughs> Zaten uzun sürüyor. Hareket etme kanka.
Evet evet. <laughs> Evet, çok uyarıyor.
<laughs> İşte diyorum ki bak çekim bozuluyor, hareket etme. <laughs> Yalan.
<laughs> Ay.
Ay bir burnumuzu pudralasaydık parlamışız sanki. Neyse.
Parım par par parım parım parlıyoruz.
Bak gayet hafif sürüyor aslında.
Ya sonra bir bambaşka bir şey oluyor. Bak yani var ya ruju biz de anlamadık <laughs> ne olduğunu.
Ama sonra ama sonra makyaj matmazele dönüyor. Çünkü şu dudak şeyinden dolayı bak. Dudak V'si onun da öyle şey ya makyajının.
Aslında sonradan birleştiriyoruz biz onu. Birleştirme hani birleştirelim diyoruz orayı. O da birleştiriyor.
Aslında altı biraz daha mı büyütmeliydi?
Şunu sürmeyecekti bak bunu. Bunu sürmeyecekti.
Ha, bu tam matmazel oldu diyorsun.
Yok matmazel olmadı. Bu ruj direkt şeye gitti. Cennet Mahallesi pembe ruju oldu. Bir de bu bende böyle olmadı ama düzeltiyor sonra. Bir de ruju değiştiriyoruz zaten şimdi. Onu da göreceksiniz. <laughs> Ben burada sanki gerçekten benim varmış da fondötenle kapatılmış gibi durmuyor mu?
Hı hı. Bu daha da koyultuyor tabii.
Şimdi biz bir de bunu hızlandırıyoruz. Düşünün bayağı hani uğraşılıyor dudakla. Şimdi biraz daha kırmızı olsun dedik. O yüzden bunu kullanıyor. Ama bu da bordo yani değişik de bir renk bunlar şimdi. Sonra sildik tekrar.
Ya vallahi kadıncağız ne uğraştık o gün var ya. Ama onlara da değişiklik olmuştur böyle sonuçta. <laughs> Her zaman böyle çılgın şeyler gelmiyordur diyor diye düşünüyorum dükkanda.
Onlar da eğlenmiştir aynen ya.
Bu bu arada kıpkırmızı bir şey yani. Benim dudağımdakiyle aynı renk ama çok hafif sürdüğü için pembe gibi duruyor. Keşke kıpkırmızı yapsaydı. Ben hep onu istedim, hayal ettim ama biraz da Kübra'nın isteğine bırakmak da istedim. Çok müdahale olmak istemedim.
Ya ben şimdi hani o dönemde e, o dönemde biraz daha böyle farklı iç kısım e, hani iç dudak daha kırmızı, etrafı daha açık gibi renkler falan kullanıyor.
Onun hayaliydi. Hı hı.
Öyle yaptırmak istemem ama ne ben yapabildim ne o yapabildi. Öyle bir sıkıntı yaşadık orada yani.
Evet. Şimdi saça geçtik artık. Saçı da bu görseldeki gibi, sol üstteki görseldeki gibi yaptırıyoruz. Kankime bak be, nasıl asil ya. Bak duruşa bak.
Sonra da şey dedik hani birazcık acaba
<laughs>
Instagram'da bize de bir takip isteği atar mısınız? Biz de izleyelim videolarınızı orada. Olur.
Sesi de değiştiriyoruz ya, biraz anlaşılmıyor ama takip isteği atar mısınız diyor bize Instagram'da.
biraz eleştiri videosu da yani kötü olan şeyleri de söylediğimiz için.
Ya problem yok ya.
Ya.
Sorun değil diyor.
Orada benim şey açıklamamı mı koydun?
Evet. Ya beni belirginleştirdi. Diyor ki sorun değil diyor. Biz bakalım diyor, hani adınız ne, biz de söylemek istemiyoruz. Çıkarken söyleyeceğiz falan diyoruz ama neyse sonra.
Evet.
Kuaför kuaför geç böyle yapıyorsunuz.
Bak öyle yapıyorsunuz. <laughs> Diyor ki demek diyor kuaför kuaför geziyorsun sen falan yapıyor. Şaka.
Açılmayan krepeleri getirin.
Çok şeker bir beyefendiydi. Diyor ki en sert krepemi getir. <laughs>
Şey krepeleri açarken beni hatırlarsın falan diyordum ama. Ee, ya inanılmaz ya böyle bir adam gerçekten yoktu. Bu arada kuaför sahibiydi e, bizim saçlarımızı yapan kişi. Aşırı böyle tatlı, çok böyle samimi şey güzeldi yani. Ve biz rahatça kanalın ismini falan verdik.
Sonra verdik ama ta ya
Ne diyecekler bizim için belli değil ya.
Ve dedi ki e, kendisi dedi ki isim ve kim olduğu zaten gözükmediği belli olmadığı için yerin tabii ki çekebilirsiniz rahatlıkla, hiç problem yok dedi. Yani duysun birileri.
diğer, diğerleri de duysun.
<laughs> Birileri duysun.
<laughs>
Abi özgüven budur ya. Elemanına güveniyor, kendine güveniyor, çıkaracağı işe güveniyor.
Aynen öyle.
Deniyor yani. Ay ay bir havalara da girmişim. Vallahi. Yalnız sonuç çok benim istediğim gibi gözükmüyor açıkçası.
Evet tam yani
Bayağı da uğraştı insanlar aslında. Ya şuralar biraz daha mı şöyle Havada olmalıydı.
Ya şimdi şöyle, evet olmalıydı. E, Bazen ben böyle makyaj falan yaptırır, yaptırırken Kübra üç ünlüye benzetiyorum onu. <laughs> Bir tanesi Hadise, e, diğeri Serenay'a da çok benzetiyordum.
En çok Hadise diyor.
En çok Hadise diyorum ama Türkan Şoray da vardı tabii ki bunların içinde. Bazen çünkü böyle oluyor ki bir anlarda çok benzetiyorum falan ama bu makyajda gerçekten ben de benzetemedim.
Ya sana bir şey, bu matmazel oldu.
Başlarda benzetmiştim. <laughs> Matmazel oldu.
Matmazel oldu gerçekten.
Bir de Matmazel'in fotoğrafını ekleyelim bakalım. Aşk-ı Memnu Matmazel. Onun fotoğrafını da ekleyelim.
İşte bakın matmazel.
Bence aynen yani. Değil mi Matmazel? Bu arada Matmazel de demek biraz benziyormuş yani Türkan Şoray'a.
Kız matmazel de bana benziyor. İşte gözleri düşük, gözleri büyük, ağzı böyle işte, dudakları şey. Ya güzel bir kadın aslında, şey bir kadın.
Güzel canım, kötü, çirkin olur mu? Aa, lütfen.
Sorun yok ama bu, e, ya bence saçları biraz daha dağıtmamız lazımdı.
Beğeniyorum kendisini. Ya şöyle aslında biraz daha şuradan kabarık olması lazımdı. E, şuralara kırık fön olsaydı belki.
Aynen.
Yani
Makyajda gerçekten elinden geleni yaptı. Belki daha yoğun kirpik olsaydı.
kirpiklerin yoğun olması lazımdı.
Ya bir de abi şu Türkan şuraya baksana, ne kadar şiir gibi kadın ya.
Yani gerçekten öyle.
Çok güzel ya.
İkon. <laughs>
Ama, e, benim telefonumda bu arada WhatsApp'ta ben bunu Tuğba'ya <laughs> göndermiştim. Bu iki fotoğrafı, e, kızım gördü. Üç buçuk yaşında benim kızım. Kızım bu kim dedim. Anne sensin diyor bana böyle. <laughs> Benzetti çocuk işte bir tık. E, valla dediğim gibi kaç puan vereceğiz bunu da bilmiyorum ki. Düşük de verilmez.
Ya şimdi e, düşük bence üç olur diye düşünüyorum. Ben üç diyorum. Çünkü saç da işin içine girince e, tam hani süngerler kirliydi. E, bunları temizlemeleri lazım. Bunları öğrenmesi lazım artık herkesin.
Ama bak bu videoyu, e, evet bu videoyu izleyecekler zaten.
Evet.
İnanın kötü niyet yok.
<laughs>
Biz bunu her zaman söylüyoruz. E, ve bunu düzelteceğinize eminim yani. Bunu, e, eğer şey sahibi görüyorsa, kuaför sahibi kanalımızı takip ediyordu.
Evet.
Bu ufak bir detayı değiştireceğini düşünüyorum.
Etti yani bizden söyleyince etti.
Yoksa başka, başka ne eksi vardı ki? Hiçbir eksik yoktu. Kocaman bir yerdi.
Başka bir eksik yoktu canım.
Çok güzeldi.
Hani malzemeleri falan tamdı.
Hatta yanımızda böyle şey, e, o sırada ombre falan yapıyorlardı. Renkler harikaydı. Yani o Instagram kuaförüne gidip deli gibi bayılacağınıza böyle bir kuaför edinin yani. Kaç veriyorsun?
Ben üç diyorum. üç veriyorum.
Hı hı.
E, hijyenden falan yani e, süngerden fırçaların hijyeninden kırıyorum. E, çok teknik de yapmadı aslında.
Yani teknik hata.
Bu arada <clears throat> otuz yıllık bir kuafördü. Hep biz otuz yıllıkları buluyoruz. Ya çok gerçekten iyi bir kadındı ya. Eğitim falan da almış bu arada. Ya ben üç diyorum. E, gerisi yorumları size <laughs> bırakıyorum. Biraz da öyle olmasını istiyorum şu an. Çünkü izleyeceklerini de bildiğimiz için. <laughs> Çok da kırmak hani istemiyorum. Çok da kötü bir şey söylemek istemiyorum şu an yani.
Tamam, ben de ben de üç ver, üç veriyorum.
<laughs> Ama bu kayırmak değil, yanlış anlamayın.
Ee, ben de üç veriyorum. Aynen dediğin şeylere katılıyorum. Aynı zamanda bu özgüvenli, özgüvenlerinden dolayı da gerçekten tebrik ve takdir ediyorum.
Tebrik ederim.
Tamam, normalde, e, belki hani biz buna daha düşük de verebilirdik ama sırf bir puanı da Bu özgüvenlerine veriyorum. Ya burada gerçekten suçları yok aslında.
Evet.
Bu gerçekten konsept bir makyaj. Ee, o yüzden olabilir ya, ellerinden gelecek olabilitesi en yüksek şeyi yaptılar. Bizim de gerçekten çok vaktimiz yoktu ve çıkmamız gerekiyordu. Bu şekilde oldu. Ben çok keyif aldım bu arada.
Ben de çok keyif aldım. Hem Feriha makyajı hem Türkan Şoray makyajında. Neyse gerisini de bari Feriha makyajında konuşalım ya.
Evet, o bomba, onu kaçırmayın gerçekten.
<laughs> Buraya kadar izleyenler güneş bıraksınlar arkadaşlar. Bu sefer güneş bırakalım.
Güneş, tamam.
Bak o öyle uzun uzun yorum yazmaya üşenenleri anlıyoruz ama artık <laughs> güneşin tık doğdu güneş.
<laughs>
<laughs> Tamam.
Tamam, buraya kadar izleyenler bize güzel bir güneş bıraksınlar efendim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Güzel kalın.
Abone olmayı unutmayın.
Başta söyledin ya kaç kez.
Hoşçakalın.